Osmanlı'nın en sıra dışı bilim insanlarından olan Hezarfen Ahmet Çelebi'yi duymuşsunuzdur. Gerçekten Galata Kulesi'nden atlayıp Üsküdar'a kadar uçtu mu yoksa sadece bir şehir efsanesi mi? Hezarfen kelimesi bin fen sahibi, yani birçok alanda yetkin kişi anlamına geliyor. O dönemde Avrupa'da bilimsel gelişmeler hızla ilerlerken Osmanlı'da da meraklı ve bilime ilgili insanlar vardı. Bunlardan biri de Hezarfen Ahmet Çelebi'ydi. Kendisi özellikle havacılıkla ilgileniyordu. Kuşların kanat yapısını inceliyordu. Leonardo da Vinci'nin çizimlerini araştırıyor ve bir insan için uçmanın mümkün olup olmadığını anlamaya çalışıyordu. Sonunda bir gün Hezarfen Ahmet Çelebi uçmayı deneyebileceğine karar verdi. Ahşap ve kumaştan yapılmış büyük kartal kanatlarına benzeyen kanatlar tasarladı. Bu kanatları kollarına bağladı ve rüzgar akımlarını hesaplayarak İstanbul'un en büyük noktalarından biri olan Galata Kulesi'nin tepesine çıktı ve kendini boşluğa bıraktı. Rivayete göre Boğaz'dan gelen güçlü rüzgarları kullanarak süzülmeye başladı. O dönem İstanbul'un en büyük meydanlarından biri olan Doğancılar Meydanı'na, yani bugünkü Üsküdar'a kadar uçmayı başardı. Yaklaşık olarak 3-4 kilometre boyunca havada süzüldü. Bu inanılmaz olayı halk hayranlıkla izledi. Herkes uçan adam olarak Ahmet Çelebi'yi konuşuyordu. Hatta olay Sultan 4. Murad'a kadar ulaştı. Bu hikaye ünlü Osmanlı tarihçisi Evliya Çelebi'nin Seyahatname eserinde geçiyor. Ama bazı tarihçiler bu olayın gerçek olup olmadığını sorguluyor. Çünkü Evliya Çelebi bazen bazı anlatılarında abartılı hikayeler de anlatıyor. Öte yandan bazı modern bilim insanları Hezarfen Ahmet Çelebi'nin bu uçuşunu teorik olarak mümkün görüyor. Eğer doğru bir aerodinamik hesaplama yapılmışsa güçlü rüzgar akımlarıyla planör benzeri bir süzülme hareketi gerçekleştirilebilir. Ama bugün Hezarfen'in bu uçuşu bir efsane olarak anılıyor. Evet, gerçek olup olmadığı bilinmiyor ama bunun hayalini kuran ve bu uğurda deneyler yapan ilk Osmanlı bilim insanlarından biri olduğu kesin. Düşünsene, 1600'lü yıllarda insanların daha pek uçma fikrine bile alışık olmadığı bir dönemde sen bunun hayalini kurup kendi kanatlarını yapıp uçmayı deniyorsun. Şu an bile bir paraşütle atlamak ya da bir uçak kullanmak birçok insan için korkutucu olabilirken o dönemde Hezarfen'in bu deneyi kendi geliştirdiği kanatlarla yapması gerçekten büyük bir özgüven ve merak gerektiriyor. Eğer bu hikaye gerçekse ve Hezarfen'in bu fikri geliştirilebilseydi daha erken havacılık deneyleri yapılabilir ve belki de insanlar daha erken uçmaya başlayabilirdi. Hatta belki de ilk uçak icadını Wright kardeşlere kaptırmamış olurduk, kim bilir.